Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir kutu açılış ve inceleme videosuyla da tekrardan sizlerle birlikteyim. Uzun zamandır bir kutu açılış inceleme videosu çekmiyorduk. Vallahi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bloody'nin bana göndermiş olduğu mükemmel bu oyuncu kolunu, yani game kontrolünü sizlerle beraber kutusunu açacağız. E, inceleyeceğiz. Özelliklerini sizlere anlatacağım. Bakalım nasıl bir e, ürünmüş bu Bloody G P W elli arkadaşlar. Benim ilk göze çarpan özelliği arkadaşlar tasarımı mükemmel gözüküyor. Bunun iki versiyonu var. Bir tanesi e, beyaz renginde olan, bir tanesi de bu şekilde siyah renginde olan. Baya baya e, tasarımını gerçekten beğendim. Şöyle kutusunu sizlere göstermek ister, istersem ön tarafı bu şekilde, yan tarafında da şu şekilde. E, sizlere bahsettiğim beyaz ve siyah e, kol rengi de burada zaten, ekrana da koyarım. E, arka tarafı da şu şekilde. Şimdi bunun sizlerle kutu açılışını yapacağız. Tamam, bantını sökmeyi başardım. Ürünü kutusundan çıkarmadan önce üstünde yazan özelliklerden birazcık bahsedelim. Bu kol arkadaşlar iki nokta dört gigahertz hızında bir Wi-Fi ile, sistemiyle bizlere bağlantı sağlıyor. Gerçekten çok hızlı. Kutusunun üstünde yazdığı gibi arkadaşlar bu ürünümüz sadece bir e, platforma odaklı bağlantı değil. Bütün aklınıza gelecek her şeyi nerede baksanız bağlanıyor. Bilgisayar var, Nintendo Switch var, Android var, akıllı T V var, sonra akıllı telefon var. Android beş sürümü olan bütün e, Android cihazlara, tabletlere de bağlanmakta arkadaşlar. Her yerde kullanabilirsiniz. Arkasına geldiğimizde ise arka tarafta arkadaşlar kolumuzun e, üstündeki tuşları gösteriyor ve altında da dört tane özellik yazıyor. Yani bunlardan bir tanesi diyor ki üç yüz altmış joystick. E, gördüğünüz gibi analog tuşu istediğimiz gibi üç yüz altmış derece dönmekte. Hemen sol tarafına geçtiğimizde turbo ve clear butonu yazıyor arkadaşlar. Bu da e, kolumuzda olan özelliklerden bir tanesi. Turbo ve temizleme butonu var arkadaşlar. Tuşu var yani. Şurada sol altta da arkadaşlar ne yazıyor? Mesela Function Swap Settings. E, burada da arkadaşlar e, kendinize göre ayar, ayarlayabiliyorsunuz. Mesela siz analogla oynayamıyor musunuz? Hemen gidip de D-pad'lerle de oynayabiliyorsunuz. D-pad'le mi oynayamıyorsunuz? Bu sefer analogla oynayabiliyorsunuz. Bu sizlere bu özelliği sağlayabiliyor. Şimdi şöyle kutumuzu bir açalım. Bakalım ürünümüzün içinden neler çıkıyor. Kutumuzun içinden daha doğrusu neler çıkıyor. Şöyle sizlerle beraber ben de açıyorum. Oo. Oğlum bir şey diyeyim mi? Kutusundan neler çıkıyor? Hemen her şeyi çıkartacağım şöyle. Bunları çıkartalım. Şöyle kutusunu sizlere gene karşısına bırakmak istiyorum. Şöyle dursun. Ee, içinden bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Ee, içinden bir de e, bilgisayara nasıl bağlandığı, Android'e nasıl bağlandığı ve e, özellikleri yazıyor arkadaşlar. Özelliklerini okuyabildiğiniz tuş, e, kağıt çıkıyor. Kullanım kılavuzu da diyebiliriz bunu aslında yine. Şimdi ürünümüzü bir şöyle çıkartalım. Bir tane de U S B alıcısı var tabii ki de. Bunu takıp da e, istediğimiz ürüne bağlayabiliyoruz. Evet, şöyle, şöyle kola bir inceliyorum.
Oo, tuşlar gayet güzel. Sizlere de şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Kolun tasarımı bu şekilde. Şöyle gayet bir şey değil mi? Xbox kolunu ben normalde sevmem. Ee, elime tam oturmadığı için. Bu birazcık daha ondan küçük ve elime çok daha iyi oturduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şöyle kendisi gayet güzel. İçinden bir adet şöyle güzel bir tasarım aslında. U S B alıcısı çıkıyor. Dediğim gibi bir tane Type-C kablosu. Type-C kablosunu şuraya koydum. Şimdi bu kolumuzun özelliklerinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bir tane şey demiştik hatırlıyorsanız. Ee, D-pad değiştirme. Bu nedir? Sizlere bir açıklayayım. Bunu nasıl aktif ediyorsunuz? Buradaki başlat tuşuyla şu kol tuşuna basılı tutarak D-pad işlevini arkadaşlar gidip de sol kumanda kolu işleviyle değiştirebiliyorsunuz. Yani buradaki işlemi şur-, şurayla değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde buradaki işlemi de burayla değiştirebiliyoruz. Bu gayet güzel bir özellik. Kolumuzu iki çeşit bağlantı yapabiliyoruz. Birincisi istersek U S B takıp da, e, kullanacağımız yere bağlantı yapabiliyoruz. İstersek de tabii ki de dediğim, dediğimiz gibi U S B Wi-Fi alıcısıyla beraber arkadaşlar Wi-Fi ile de bağlayabiliyoruz. iki nokta dört gigahertz hızında. Bu kolda en önemli özelliklerden bir tanesi de sizlere hissiyat vermesi. Hissiyatı nasıl alırsınız arkadaşlar? Tabii ki de titreşimle. Bu kolda arkadaşlar çift taraflı, hem bu tarafta hem bu tarafta titreşim motoru da bulunmakta. Kolumuzda da gördüğünüz gibi tasarımıyla ön plana çıkıyor bence. Ee, hem kırmızı taraf hem de gri taraf e, çift böyle tutma yeri de <laughs> mevcut. Ürünümüzün şarj süresi ne kadar? Diyorsunuz ki bu ş-, ben bunu şarja taktığımda ne kadar sürede doluyor? iki buçuk saatte arkadaşlar şarjı fulleniyor. Şurada bir L E D ekranı var. Bu L E D ekranda da yüzde ona düştüğünde sizlere, e, bunu bildirim olarak gösteriyor. Diyor ki beni şarja tak, beni şarja tak. İşte ondan <laughs> sonra şarja taktığınızda iki buçuk saatte bir dolum süresi mevcut. Şimdi diyeceksiniz ki ben iki buçuk saat şarj ettikten sonra ne kadar oynayabilirim? Yaklaşık on üç saate kadar arkadaşlar bir, e, oynanış süresi sizlere sunuyor. on üç saate kadar, e, istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Bir de şunu söylemek gerekirse Wi-Fi ile bağlandığınızda mesela ne kadar mesafe uzaklıktan, e, bunu hala kullanabiliyoruz değil mi? Sizlere şöyle söyleyeyim, on metre uzaklıktan, e, sizlerle beraber hala oynanış imkanı sunmakta. Şimdi birazcık da arkadaşlar bu kolun, e, daha önce hiç görmediğim bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Üstünde turbo tuşu var. Bu turbo tuşu ne işe yarar? Şimdi herhangi bir oyun oynuyorsunuz. E, mesela bir oyunda bir, bir şey yapmanız lazım. Bir, e, sizlere özellik sö-, söylüyor. Diyor ki mesela L B ile, e, A tuşuna basıp da o işlevi yapabiliyorsunuz. Ama mesela bu öz-, bu, bu kolda şöyle bir şey var. L B ile A'ya bastığınızda ve turboya bastığınızda bunu kendi hafızasına kaydediyor ve sadece mesela turbo tuşuna basarak o özelliği kullanabiliyorsunuz. Çok çok iyi değil mi ya? Mesela sadece onunla alakalı da değil. Ee, başka tuşları da atamalarda. Mesela diyorsunuz ki ben mesela Street Fighter oynuyorsunuz, Tekken oynuyorsunuz. Şöyle geldiniz, üç tane tuşa bastınız, bir de buna bastınız değil mi? Habire buna basmanıza gerek yok. Turbo tuşuna kaydediyorsunuz hafızasına. Turbo tuşuna bastığınızda da bu dört tuşa kendisi otomatik basmış oluyor. Bu en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Turbo tuşunu ayarladıktan sonra nasıl sileceğiz diye sorarsanız da üstünde e, aynı işlevi tekrardan yaparak e, clear yazıyor arkadaşlar. Mesela dört tuşa bastığınızda clear dediğinizde bu özellik e, tamamen e, aktif dışı kalıyor ve başka tuşlarda atayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kolumuz gayet muhteşem. En sevdiğim özelliklerinden iki tanesi, üç tanesi var arkadaşlar. Birincisi, birincisi turbo ayarı, istediğimiz e, özelliği atayabiliyoruz. İkincisi Wi-Fi ile iki nokta dört gigahertz hızında bir bağlantı. Üçüncüsü istediğimiz her şeye bir bağlantı yapabiliyoruz. Bilgisayar olsun, tablet olsun, televizyon olsun, bir sürü platforma bağlantı yapabiliyoruz. Ben bu kolda arkadaşlar bunları çok sevdim. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Sizler de eğer daha çok ürün inceleme ve kutu açılışı videosu istiyorsanız aşağıdan like ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz.